Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili boğa burçlarına tarot açılımı yapacağız. Aşk, para, eğitim, kariyer, beklediğiniz adımlar, haberler, geleceğiniz, geçmişiniz, şu anki durumunuz, ilişkiniz nasıl devam edecek veya bir ilişkiniz olacak mı, para durumunuz, her şeye bakacağız. Ee, başarılar, başarısızlıklar, kartlarımızın vereceği mesajlar nelermiş? Özellikle önümüzdeki iki haftayı kapsayacak bu videomuz. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa ondan sonraki iki haftayı kapsayacaktır. Şöyle destemizi karıştırdık. Ben şu an video başındaki bütün boğa burçlarına ve yükseleni boğa olanlara veya bir başka boğa burcu bir tanıdığının niyetine izleyenlere niyetleniyorum. Sizin niyetiniz neyse onunla alakalı kartlarımız bizlere mesajlar versin diyorum arkadaşlar. Şöyle ilk olarak bir on tane kart seçeceğim. Bakalım, umarım kartlarımız bizlere çok güzel mesajlar verir, çok güzel haberler verir diyoruz. Şöyle devam edelim. Daha doğrusu başlayalım aslında videomuza. Şimdi ilk kartımızın bize mesajı verdiği, söylemek istediği şeyler nelermiş onları bir yorumlayacağız öncelikle. İlk kartımız diyor ki Kılıç Dokuzlusu. Yakın zamanda e, aşk hayatında e, yeni gelişmeler yaşanabilir. E, ama bunlar nasıl gelişmeler olacak? Sizin zaten tahmin ettiğiniz gelişmeler olacak. Sizin olmasını istediğiniz şeyler olacak. Yani bu da demek oluyor ki bir şeylerin olması için aşk hayatınızda bir takım kararlar alınmış, adımlar atılmış belki ve artık bu adımlarınız sonuç verecek. Birisinden bir adım mı bekliyorsunuz? O kişiden adım gelecek artık. Çünkü hani bir yenilik başlıyor. O kişinin size adım atabilmesi için bir şeyler yapacaksınız. Yaptığınız şeyler de sonuç verecek ama siz birazcık kendinize güvenmiyorsunuz. Bazen olumsuz düşünüyorsunuz aşk hayatınızla alakalı. Ya kötü olursa, ya iyi sonuçlanmazsa, ya adım atmazsa gibi gibi. Hani kartımız direkt olarak senin aşk hayatında yani hoşlandığın kişi sana adım atacak diye bir bilgi vermiyor bu arada. Birazdan kartlarımızın e, seyrine bakacağız neler diyecek diye. Ama diyor ki ilk olarak bir hani bir umutlu bakmayı dene öncelikle her şeye. Ondan sonrasında bir şeyleri zaten fark edeceksin. Bunun yanı sıra şu anda ilişkisi olanlar sizler için diyor ki ilişkinizin geleceğiyle alakalı çok fazla gereksiz korkulara sahipsiniz. Bu kadar sürekli ya kötü olursa, ya şu olursa, ya bu olursa veya ben ilişkimde şöyle bir karar almak istiyorum, karşı taraf ne diyecek diye düşünce içerisinde olmak. Yani sizi çok e, ilişki içerisinde artık o mutluluğu engellemiş oluyorsunuz fark etmeden. O yüzden karşı tarafla konuşmak istediğiniz bir şey varsa açık net bir şekilde konuşmanızı e, size öneriyor kartımızın verdiği mesajla birlikte. Ben de bunu size öneriyorum şu anda gördüğüm kadarıyla. E, tabii ki hislerimi de devreye sokuyorum ki ben bir tık daha hisleriyle e, fal bakan bir insanım hem kahvede hem tarotta.
Bunun dışında da arkadaşlar maddi durumlarla alakalı aslında gelecek kaygısı görüyorum sizin üzerinizde. Bu kadar fazla tedirgin bir şekilde ilerlemeye gerek yok. Ee, yani belirli bir birikim yapacaksınız. Yaptığınız birikim de sizin için e, gayet e, kurtarıcı konumda olacak önümüzdeki iki haftayla alakalı özellikle. Onun dışında eğitim kariyerle alakalı da yersiz korkularınız olduğunu görüyorum. Ama bu sanki bir şeyleri yapıp da bir şeylerin sonucunu beklemek gibi bir olay. Şimdi kupa beşlisi kartımız bir noktada kart, bu kartımızın söylediklerinin gidişatını değiştirmiş oldu. Yani burada diyor ki aslında e, yaşayacağın hayal kırıklığı da olsa, başarı da olsa yani hiçbir şey bitmiş olmayacak. Her zaman yeniden başlaman için fırsatlar açılacak. Her zaman ilerleyebilmen veya bu zamana kadar başaramadığın şeyleri başarman ya da daha büyük şeyleri başarabilmen için sana her zaman bir fırsat olacak yaşadığın müddetçe. Çünkü hayat bu. Yani her noktada, her an bulunabiliriz. Hayat bizi nereye savuracak bilemeyiz. Bu yüzden diyor ki bir başarısızlık yaşamış olsan veya yaşasan bile, yani bunu lütfen e, bu kadar gözünde büyüterek ilerleme. Burada e, Kupa Beşlisi kartımızın bize söylediği kadarıyla diyor ki aşk hayatında beklediğin gelişmeler olmadıysa farklı gelişmelere yönel. İş hayatında, eğitim hayatında, para hayatında beklediğin bir gelişme olmadıysa başkasına yönel. E, şöyle söyleyeyim. Bir hayal var, olmasını istediğiniz şey, daha doğrusu bir isteğiniz, bir niyetiniz var hepinizin tabii ki. Ancak bunlar e, tam anlamıyla eksiksiz tıkırında olması gerekmiyor. E, mesela diyelim ki para olarak siz bu hafta yüz lira gelmesini bekliyorsunuz size, ancak diyelim ki e, yetmiş lira geliyor. Ancak geliyor mu? Geliyor bir noktada. Hiç gelmemesi ihtimalini de düşünmek lazım. Aşk hayatınızda hoşlandığınız kişiden size adım gelmiyor olabilir ama bunun sebebi o kişinin size ileride e, yani mutluluktan ziyade zarar ziyan bir insan olmasının sebebi olabilir mesela. Ya da belki sadece zamanı değildir. Bunun dışında da e, ne diyebiliriz arkadaşlar? Bunun dışında da şu anki ilişkinizde memnun olmadığınız sıkıntılar, problemler e, olabilir. Bunları ne yapıyoruz? Gözümüzde yine büyütmüyoruz. İlişkimizde bir problem varsa olumlu bir yerde bizi mutlu edecek, bizi huzura erdirecek bir e, durumda olabilir. Mesela ilişkimizdeki kişi bazen yüksek sesle tartışmasından sinirleniyor olabiliriz ama asla saygısını bozmuyordur, asla kötü bir cümle kurmuyordur. Sadece sesinin yüksek çıkması bizi rahatsız ediyordur. Yani bu bu şekilde örneklerle çoğaltılabilir. Ee, bu bir video açılımı olduğu için de ben bütün ihtimalleri söylemek istiyorum sizlere arkadaşlar. Kartlarımızın bizlere söylediği bütün e, olayları, mesajları.
E, diyor ki kartımız Değnek ikilisi kartı ile birlikte de artık kararsızlıkların, ikilemlerin, sürekli bir mutlu bir mutsuz olma durumların, bunların son bulacağı, daha böyle sakin duygular içerisinde olacağın bir döneme doğru gideceksin. Bunu nasıl yapacaksın? Bunu iç dünyana yönelerek yapacaksın. Kendini keşfedeceksin. Ne istiyorum, ne alıyorum. Ne al-, almıyorum diyelim düşün. E, ne elde edemiyorum diye düşün. Elde edemediğin şeyleri elde edememenin bir sebebi mutlaka vardır. Mutlaka ya yeri değildir, zamanı değildir. Belki ileride çok daha büyük bir kısmetle, e, karşılaşacağız. O şeyi elde etmediğimiz için. E, yani o yüzden diyor ki iş mi kaçırdın, o kadar üzülme. Eğitiminle alakalı istediğin okula yerleşemedin mi veya parayla alakalı arkadaşlar ben hem, e, lisede hem üniversitede aslında, e, tam isteyerek gitmedim. Çünkü tam istediğim gibi değildi. Hani benim beklediğim başarı çok daha yüksekti. E, ama yani o kadar hayırlı oldu ki benim için. Diyorum ki iyi ki böyle olmuş. İyi ki böyle olmuş. Sürekli buna şükür ediyorum mesela. Hani, e, ya böyle olmasaydı diye düşünüyorum. O yüzden bazen hayırsız olarak gördüğümüz şeyler çok hayırlı olabiliyor. O yüzden birazcık, e, hayata pozitif tarafından bakarak aslında bu önümüzdeki iki hafta boyunca kendimizi yeniden ayağa kaldıracağız. E, o pozitif duygular içerisinde olacağız diyor kartımız. Bunun yanı sıra arkadaşlar İş anlamında bir yorum yapmak istiyorum öncelikle. İş hayatınızda e, çalıştığınız kişilerle problemler yaşayabilirsiniz. İşten çıkarma, çıkma durumları olabileceği görünüyor önümüzdeki haftalarda. Tabii ki bunu yönetmek sizin elinizde olacak. Her zaman dikkatli olmalısınız. E, iş yerinde dedikodudan kesinlikle kaçınmalısınız. Sırlarınızı kimseyle paylaşmamalısınız. Zarara uğrayabilirsiniz. Bu sadece işle alakalı değil. Aynı zamanda e, mesela okuldaki arkadaşlarınız olur, komşularınız olur. E, ya da ne bileyim belki çok güvenmediğiniz uzaktan akrabanız olan insanlar var. Bunlar olabilir. Ne olduğunun önemi yok. Sadece biraz e, etrafımızdaki insanlara karşı e, bir korumamızı alalım, bir dikkat edelim diyor kartımız. Bakalım devamında kartlarımız neler söyleyecek bizlere. E, şimdi burada diyor ki bu ilk kartımızı yorumlarken sizlere söylediğim şey birazcık e, korkularımızdan arınmaktı özellikle, hani özet geçecek olursak, ama buradaki kartımızda bize yine diyor ki tekrardan bir şeyler konusunda tamamen korkusuz ol demiyorum. Tamamen ay tamam pozitifim, her şey güzel olacak ya da aman ne korkacağım gidiyorum buraya, e, ne diyeyim, hayatınızdaki bir şeyi riske atıyorsunuz. Örneğin paranızı riske atıp bir yatırım yapmayın. Böyle yapmayın. Ne yapacağız? Gerektiği kadar korkacağız, gerektiği kadar da cesur olacağız. Aslında ikisini birlikte dengeleyebilmek içinizdeki gücü en yüksek noktaya çıkarabilmektir arkadaşlar. Devam edelim. Burada demiştim ki ne kadar hayal kırıklığı yaşarsanız yaşayın, ne kadar problem yaşarsanız yaşayın. E, hayat sizi her noktaya itebilir, her noktaya atabilir. Yani burada diyor ki kartımız, yani mutsuz olacağın şeyleri de kabul et, mutlu olacağın şeyleri de. Bu şey demek değildir. Tamam, bugün mutsuz olacağım, bunu kabul ediyorum. Asla öyle manifestleme. Ama başına e, çok memnun olmadığın bir olay mı geldi? İşle alakalı sıkıntı mı çıktı? İşten çıkmak zorunda kalmış olmuş olabilirsin. İşinden memnun olmuyor olabilirsin. İş yerindeki çalışan insanlar seni rahatsız ediyor olabilir. Çünkü hani gördüğüm kadarıyla şu an hayatınızdaki bir şeylerden tam memnun olamama durumu var. Bir yandan aslında şükür de etmek istiyorsunuz. Ama sonra diyorsunuz ki yani ben hiç memnun değilim bunlardan. Bunların değişmesi lazım. Arkadaşım zaten vakit çok yakında gelecek. Bak kader çarkı diyor ki çok yakında o değişim sana gelecek. Ama senden ricam lütfen, bak görüyor musun? Ya ben ne dedim ya, ne dedim? Ben şimdi Joker kartı çıkınca, özellikle böyle ortalarda bir yerlerde çıkınca çok mutlu oluyorum. Zaten videolarımı takip ediyorsanız e, sizler de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Alışmışsınızdır hani. Joker kartı şu an size diyor ki ya bak kader seni öyle bir noktaya atacak ki her şeye yeniden başlayacaksın. Aşk hayatında yepyeni bir devir başlatacaksın. O mutlu olacağın, huzurlu olacağın. Şu kartlarımızı bir açalım arkadaşlar. <gasps> Görüyor musunuz? Şaka gibi. Benim gözümde oldu şu an bu videoyu yaparken. Umarım e, sizler de hissedebilmiş ve olumlanabilmişsinizdir. E, Joker kartı ile birlikte diyor ki yeni bir başlangıç yapacaksın. Beklediğin şey, istediğin şey neyse ona kavuşacaksın ve hayatının ipleri senin elinde olacak. Yine yeni şeyler içinde mutlaka yol almaya devam edeceksin. Olduğun yerde saymayacaksın. Hep daha iyisi için uğraşacaksın ve hep daha iyisi sana gelecek diyor. Sadece bu sıkıntılı dönemi bir atlatmak gerekli. O senin için bir giriş kapısı. O kapıdan geçtikten sonra her şey sakinleşiyor. Rüzgarlar, fırtınalar diniyor. Ama o kapıdan girmemiz gerekli arkadaşlar. O yüzden sabredin. Yani sabreden derviş muradına ermiş diye bir söz var zaten. Ee, yani o kadar güzel ki aşk hayatınızda yepyeni bir ilişki, yeni birisiyle tanışacaksınız. İlişkisi olmayanlar veya şu anda e, problem yaşamış, ayrılmış ve üzülenler, e, lütfen önünüze bakın sizden ricam. Ya da şu an ilişkisinde problem yaşayan arkadaşlarım, ilişkinizdeki problemleri çözmeye başlayacaksınız. Nasıl çözeceğiniz sizin elinizde. İster bitirerek, ister devam ederek ama her şekilde mutlu olmuş olacaksınız. Ben çok ilişkiyi bitireceğinizi düşünmüyorum kartlardan gördüğüm kadarıyla. Kimse için de bitirin veya devam edin demem açıkçası. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ne şekilde olursa olsun gayet yerinde, gayet güzel kararlar alacaksınız. Hatta sizin karar almanıza bile gerek kalmadan arkadaşlar, hayat sizi ilişkinizde olmanız gereken o mutlu olacağınız noktaya atacak. İlişkinizdeki sorunlar, problemler hallolacak diye görüyorum. Siz de lütfen böyle alıp kabul edin. Ee, onun dışında da e, karşı tarafın nasıl bir insan olmasını istiyorsanız öyle bir insana bürünecek. Zaten öyle bir insan ama karşılıklı olarak problemler yaşıyorsunuz şu anda. Ama o problemler kalkınca zaten birbirinizin tam istediği gibi bir insan olarak e, birbirinize sarılacaksınız.
Onun dışında eğitim veya kariyerle alakalı veya para durumunuzla alakalı çok güzel bir dönem başlıyor. İşleriniz hiç bu kadar rast gitmemişti belki de. Çok güzel bir döneme doğru yelken açıyorsunuz diyor kartlarımız. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Özel fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. E, aklınıza takılan, şurayı anlamadım ya da şöyle bir konuya da değinseydin keşke dediğiniz konular varsa yorumlarda yazın. Elimden geldiği kadarıyla cevap vermeye çalışır ve bir dahaki videoyu ona göre hazırlamaya çalışırım. Buraya kadar benimle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için. Ee, size fal bakmak çok çok zevkliydi. Çünkü benim de enerjim gerçekten çok yükseldi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.